Bak aylığımı da vermedi.
Kim o?
Gel buraya.
Sen Fikri abinin annesi misin?
Allah Allah.
Bahar oyun nasıl gidiyor? Yendim.
Şu an Çukurca Köyü Ocaksak mahallesindeyiz. sekiz çocuklu bir ailemizin e, bugün evinin açılışına e, gelmiş bulunuyoruz. E, ailemizdeki e, ev durumları çok kötü olduğu bilgisi bir e, ablamızın bize sesli mesaj atmasıyla başladı buranın ilk e, serüveni. Kızılay'ımız, e, Allah razı olsun kendilerinden, e, devreye girdi. Kızılay'ımızın e, önderliğinde, e, resmi işlemlerinin daimi olmasında e, gerekli diğer şeyleri Kızılay gönüllülerimiz, halkımız, e, valiliğimiz, Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz, Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, halkımız, insanlarımız sosyal medyada e, katkı sağlayıp e, ekonomik yardımların toplanmasına vesile olan e, insanlarımız, hülasa e, bu işe katkı sağlayan herkesin e, katkılarıyla beraber çok kısa sürede e, bu evimizi tamamlamış olduk. Yavrucaklara mutlu bir şekilde böyle bir evi teslim etme, böyle bir işin içerisinde olabilme mutluluğunu hem şahsım hem buradaki hazırın hepimiz yaşıyoruz.
Biz Karabük Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak e, ailemize eğitim ve danışmanlık hizmetlerimizi e, başlattık ve sürdürmeye devam edeceğiz. Bunun yanında e, sosyal ekonomik desteklerimiz de devam ediyor. Aynı zamanda yine e, valiliğimiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca da yardımlarımız sürüyor. Aileyle ilgilenmeye devam edeceğiz. Bizim için e, oradaki çocuklarımız, ailemiz çok önemli. E, eğitimleri konusunda da e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de irtibat halindeyiz. Eğitim ve danışmanlık hizmetlerimiz e, hız kesmeden devam edecektir.
Kızılay Kadın Koordinasyon Birimimizin e, önderliğinde Aile Sosyal Politikalar, e, Aile Sosyal Hizmetler yeni ismiyle İl Müdürümüz e, Abdurrahman Bey'in, e, Nurettin Bey'in de destekleriyle, tabii onların ötesinde tüm bağışçılarımızın destekleriyle böyle güzel bir hizmete vesile olduk. E, yaşanabilir bir ortam e, sağladığımız için e, bu ailemize biz de mutluyuz. Buna vesile olduğumuz için mutluyuz. İnşallah hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür geçirirler burada hep beraber. E, e, tamamen inşaat tam, tamamlandıktan sonra tefrişat da tamamen yapıldı. E, onun ötesinde çocuklarımıza laptop da alındı eğitim hayatlarında yardımcı olması için. E, hayvancılık yapıyorlar malum Zühtü Bey'de. E, hayvan desteği de sağlandı. Bağışçılarımızın destekleriyle, yani bu Kadirşinas e, vatandaşlarımızın, bağışçılarımızın desteğiyle bunlar yapılabildi.
Minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Zühtü Bey, anahtarını şöyle takdim edelim size.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sen geç, ev sahibi sensin.
Haydi.
Sen hani biliyorsun. İlk sen geldin benim evime.
Allah kabul etsin atmasın.
Hadi bakalım çocuklar, buyurun.
Hadi gel.
Allah razı olsun. Ne diyorsun abi?
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Buradayız.
Bulardasın. Bir ay
Şey ya, bir şey olmuyor bu sefer şey.
Hizmet göreceğiz ki hizmet vereceğiz.
Şey, küçük bu, bu oğlum fazla fazla o da bakmaz.
Bu kadar sekiz çocukla nasıl
Maşallah kızım da hani.
Ama sen büyütmüşsün artık anneye desteği senin vermen lazım.
Benim adım Fatma.
Fatma
Sekiz tane çocuğum var. Çukurca Ocağı saklıyız. Emeği geçen herkese hani e, Allah razı olsun. E, hepsinden de teşekkür ederim. Hani bütün dualarım onların olsun hepsinin.
Nasıl bir duygu yeni bir eve, yeni eşyalara kavuştunuz?
İyi, çok iyi. Çok sevindim. Yani bu kadar abi.
Ee, bekliyor muydunuz bu kadar?
Ben bu kadar beklemiyorum, beklemiyordum. Yani fazlası oldu.
Abicim evden yeni bir eve geçtim. Şu anda çok mutluyuz, memnunum ondan sonra. Yapan herkesten Allah bin kere razı olsun.